Ee, bir kardeşimiz diyor ki hocam diyor Mehdi diyor münafıkların e, Mehdi'ye münafıkların karşı olması e, ne yönde nasıl olacak diyor. Yani bu başı sarıklı olan kişilerden bahsediyor. O hadisi vermiş. Şimdi nasıl yapar Mehdi'ye karşı mücadeleyi? Başı sarıklı. Demek ki e, öncü bazı kişiler çıkacak. Yani e, lider konumlu bazı kişiler olacak. Yani herhangi bir kişi değil. Önemli kişilerden bahsediyor Peygamber Efendimiz. Mesela diyor ki İstanbul'da çıkacak hocadan bahsediyorsa o alelade birisi değildir. Yani çok fazla insana etki eden bir kişidir. Yani sıradan olan kimse üç beş kişi ufak tefek e, it, çakal falan onlar konu değildir yani genelde. Büyük kitlelere etki eden kişiler önemlidir. Mehdi'nin muhtemelen ahir zamanda benim anladığım mesela bak başı tıraşlı, sarıklı yetmiş bin kişi Deccal'e tabi olacak diyor. Deccal'e tabi olunca e, nasıl yapabilir? Müslümanlığı itici ve kötü gösterecek insanlara. Yani baktım mı adamlar diyecekler aman Allah esirgesin biz bunlar gibi olmayalım diyecekler. Bu mesela Deccal'e yardımdır. Leş gibi kokacak, pis olacak. Mesela Deccal'e yardım edecek. Diyecek ki Müslümanlar işte böyle olur dedirtecek. Mesela vahşi hayvanlar gibi bakacak. Böylece Deccal'e yardım edecek. İşte Müslüman böyle olur dedirtecek.
Evet.
Üstü başı pejmürde olacak. Garip bir kıyafet giyinecek. Ondan e, Müslümanlar hakkında aleyhte düşüncenin yayılmasına sebep olacak. Konuştuğu vakit zırvalayacak, hurafe anlatacak. Adamlar da diyecek ya bak bunu anlattığı ne Kur'an'da var ne hadiste var. Hurafe anlatıyor bu. Ve dolayısıyla insanlığa zarar veren bir şey anlatıyor. E, dolayısıyla biz küfürde olalım diyecek. Allah esirgesin. Böylece Deccal'e yardım edecek. E, Mehdi'ye karşı tavrında ne yapacak? Diyecek ki tabii şimdiye kadar ismi geçen kardeşlerimiz hepsini tenzih ederim. Hepsini. Mehdi şahsı manevidir diyecek mesela. Mehdi görünmez bir varlıktır, ruhtur. Veyahut Mehdi gelip geçmiştir diyecek. Veyahut Mehdi beş yüz yıl sonra gelecek diyecek. Yahut bin yıl sonra gelecek diyecek. Böylece Mehdiyet'in e, gücünü ve heyecanını kırmış olacak kendince.
Evet.
Yani insanların Mehdi'yi aramasını, Mehdi'ye tabi olmasını ortadan kaldıracak. Çünkü Peygamberimiz diyor, emekleyerek dahi de olsa Mehdi'nin yanına gidin diyor. Adam bin yıl sonra gelecek dedim mi, emeklese dahi emeklemesinin gereksiz olduğunu düşünüyor. Adam zaten yok diyecek, yapmayacaktır. Kimi diyecek ki beş yüz yıl sonra e, çok var, zaten yapmayayım diye. E, geldi geçmiş diyorsa zaten konu bitmiş diyecek. O zaman kıyameti bekliyoruz biz. O zaman çalışma yapmamada gerek yok diyecek. Dolayısıyla Deccaliyetin, küfrün gelişmesini son ana kadar bekleyecek. Beklediğim mi zaten Deccal'e yardım etmiş oluyor. Yani Deccal'in önünde, Deccaliyetin önünde tarafsız olmak da zaten Deccaliyete yardımdır.
Evet.
Müslüman Deccaliyete karşı atak yapmıyorsa ona yardım etmiş olur.
Bilerek mi yapar? Bilmeyerek yapar tabii çoğu. Yani kasten yapmaz ama bilmeyerek yardım etmiş olur. E bir kısmını da kasten yapar. Mesela Mehdi'ye karşı daha canlı mücadele yapanlar olacaktır. Mesela daha şey, onlar daha eşeddir. Mesela Mehdi'nin e, çıkarttığı kitapları okumayın diyecek. Yazıları okumayın. Konuşmalarını dinlemeyin. Yanına gitmeyin. Fikirlerini kabul etmeyin. Değil mi? Mesela e, kitaplarına yasak getirmek çok önemlidir. Mesela Bediüzzaman'ın kitaplarını o devirde halktan, hocalardan, alimlerden yasak getirenler olmuştu. Yoksa Bediüzzaman çok şiddetli, hızlı gelişebilirdi. Fakat bir kısım münafıkların yoğun faaliyeti yüzünden Risale-i Nur gelişememiştir. Gelişmedi. Çünkü ehl-i sünnet harici ilan eder Risale-i Nur külliyatını bir kısım ulema. Ulan sen kendin çalışma yapıyor musun? Yok. Küfre karşı bir çalışman var mı? Yok. Münafıklara karşı bir çalışman var mı? Yok. Peki nedir? İt gibi korkuyorum diyor onlardan. E Bediüzzaman yapıyor mu faaliyet? Yapıyor diyorsun. Senin destek olman gerekiyor, gerekiyor. Ama ehl-i sünnete aykırı diyor. Nereden anlıyorsun? Hurafelerden yola çıkarak ben böyle düşünüyorum diyor. Ve Bediüzzaman'ın kitaplarını şiddetle uyarmışlardır bazı cemaatlerde, bazı topluluklarda, bazı yobaz hocalar. Aman okumayın, aman incelemeyin, aman yanına yanaşmayın ve kitapların revaç bulmasını o devirde engellemişlerdir ve o biçareleri de yakmışlardır, mahvetmişlerdir. Adamların imansız ölmesine sebep olmuşlardır. Belki imanı kurtulacaktı adamın. Belki hidayet bulacaktı. Adamın kurtulmasını böylece engellemiş oldular. E bu ne olmuş oluyor? Deccal'e yardım etmiş oluyorsun. Ahir zamanda da aynısını yapacaklar. Mehdi'nin mesela kitaplarını engelleyecekler. Aman okumayın, aman yanaşmayın diyecek. Peki sen anlatıyor musun? Ben de anlatmıyorum. Peki senin anlattığın hurafelerden bu kurtuluyor mu? Kurtulmuyor. Mehdi'nin anlattıklarından kurtulur mu? Kurtulur. Ama kabul etmiyorum diyecek. Ve böylece engellemiş olacak. Belki işte Mehdi bütün imkanları kullanacak. Radyoda konuşuyor, radyosunun konuşmasını dinletmeyecek. Televizyonda konuşuyor, televizyonda konuşmasını dinletmeyecek. Değil mi? Arkadaşlar bir şey anlatıyorsa onu dinletmeyecek. Peki sen yapıyor musun? E ben de yapmıyorum. Peki bu adamın küfre düşmesinden, İslam'ı yaşamamasından rahatsız mısın? E değil. E bu adam cehenneme giderse sen sorumlu olur musun diyorsun? Olurum diyor. E bunu göze alıyor musun? Alıyorum diyor. E o zaman sen cehenneme düşürdüğün adamların günahı da senin üstüne bu olacak. Yani Mehdi'yi engelleyen, Mehdiyeti engelleyenlerin günahı da onların boş, boyunlarına olacak. Mesela Bediüzzaman'ı engelleyenlerin günahı onların boyundan olacak. O büyük bir kahramanlık yaptıklarını zannediyorlar Bediüzzaman'ın kitaplarını engellediklerinde.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Acayip heyecan duyuyorlardı. İşte Nurcu başı şöyle, Nurcu başı böyle falan, Said-i Kürdi falan diyerek.
Said Nursi de Bediüzzaman'dır, üstattır, öyle desene.
Evet.
Değil mi? Hayır, Kürtlüğüyle iftihar ediyor Bediüzzaman. Biz de iftihar ederiz. Ayrı mesele ama ya öyle bir üslup kullanmıyor Bediüzzaman. Yani buna ne gerek var? Ve kitaplarını engellemenin, yakmanın alemini açıklamasını. Yani mesela adam ehli tarikim diyordu. Muttaki, Müslümanım diyor. Bediüzzaman'ın kitaplarını gördün mü? Haşa böyle e, sanki onu boğacak bir aslan görmüş gibi panik halde kaçıyordu. Kaçtılar ve engellediler. Bu yobazlar kendileri de kurtarmadılar o adamları. Kendi kurtarsa tamam. Bakın en vahimi budur işte. Bak kendi kurtarmıyor. Kurtaracak olan kitaba da yaklaştırtmıyor. Mehdiyet'te de aynısını göreceğiz. Ama bu engel olacak mı? Olmaz. Mehdiyet arslandır.
İnşallah. İnşallah hocam.
Yani ormanda bir aslan değil mi? Ee, son hızla koşarken karşısına çakal bilmem ne tilki çıksa, karşısına çıksa dinler mi? Dinlemez. Tepeler geçer.
İnşallah.
Ama kendilerince engel olmak isteyeceklerdir. O kardeşimin sorusunun cevabı o. Evet.